Evet, bu hastamız da 44 yaşında bayan hasta. Bakın sol kalçası dışarıda, çıkık. Normal olması gereken yuva aşağıda. Büyük, kocaman, kireçli bir hareket hiç olmayan bir kalçası var. Diğer kalçası da kötü ama önce biz tabii ki kötü olandan başlayıp bunu hem uzatacağız. Yaklaşık 5 santim kısalık var ayağında. Hem uzatma yapacağız hem de protez yerleştireceğiz. Evet, kalça protezi ameliyatımız bitti. Çok güzel oldu. Aşağı indirdik, 5 santim uzattık. Bu hastamız 44 yaşında, kadın hastamız. Doğuştan kalça çıkığı sorunu olan, sol kalçasında ve aslında sağ kalçasında da kireçlenmesi ileri derecede olan bir hasta. Sol bacağı çok 5 santim kısaydı sağa göre. Şimdi bugün ikinci gün Walker'la kalkıp yatağından belli mesafelerde kendisi yürüyüp tekrar yatağına yatabiliyor.
Merhabalar, ben Günay Söyler. Ağrılarım artmaya başlayınca ben bir araştırma yaptım. Hani ameliyat olmuş arkadaşlar bulmak istedim. Hani ümit verici bir kişiler bulmak istedim. Bahadır Hocam'ı sosyal medyadan gördüm. Hastalarını dinledim. Hastalar hakkında yorumlarına baktım. Yani ondan sonra Bahadır Hoca'ya ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyatımız olduk 2 gün önce. Şimdi yürümeye çalışıyorum.